Evet arkadaşlar. Dün akşam hanım bir ekmek yaptı. Onu sizlerle paylaşmak istedim. Gerçekten güzel. Ufacık sandviç ekmek. Şöyle ufak sandviç ekmek. Aşkım, you show me sandviç ekmek please. Show me. <laughs> You show for, for yourself. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ufak bir sandviç ekmeğimiz.
Kal.
<laughs> Şöyle.
Oy.
Hoppa. Evet. You show musun? Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani kolum bu. Ekmek bu. Ve mis gibi. Eline sağlık aşkım. Teşekkür ederim. Very good make. Number one. Evet. Bunun tarifini merak ediyorsanız bunun tarifini sizlerle ileriki videolarımızda paylaşabiliriz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Oh de.